Onun için Müslümanlardan endişe duymasınlar. Müslümanlar yeryüzüne sulhu hakim kılmak için, insanları birbirine kardeş yapabilmek için çırpınan gerçek insanlar, Allah'ın dinini tebliğ etmeye memur birer havariler, birer ensar durumundadırlar. Mevla cümlemizi bu yolda muvaffak eylesin inşallah. Efendiler, göz üzerinde durmuştuk, biraz daha durulması iktiza ediyor. Çünkü bizi, kadınlarımızı ve kızlarımızı gözlerimizden avladılar. Gözlerimizden yaraladılar, gözlerimizden bizi mahkum ve mağlup ettiler. Bu nokta üzerine duracağız. Eğitim sistemimizde dahi gözünüzle görmediğiniz şeye inanmayın fikri, fikri fasidi ve felsefeyi batılası devamlı olarak işledi. Laboratuvar deneylerinden başka hiçbir şey kabul etmeyin fikri ve mütemadiyen gözlere ve gözün hakikatine nüfuz etmeden sadece şekle ve kalıbına inandırılmakla telkin altına alındı nesillerimiz. Eğitimde, cemiyette, her şeyimizde ve her şubemizde bu noktadan avlandı, bu noktadan tahrip edildik. Fakat işin gerçeği söylenmedi. İlmen, fikren bugün ortada bazı gerçekler var. Göz dediğimiz şey, göz dediğimiz görme vasıtası, görme hassası, bugün ilmen sabittir ki bazı meselelerde aldanıyor. Göz yanılması denilen bir gerçek var, göz yanılması. Mesela hepimizin kullandığı, bildiği, tanıdığı elektrik ampulünü fizik ilmi misal veriyor. Elektrik ampulü, şu gördüğünüz ampul. Bunun içinde rezistans teli diye bir tel var. Çatallı bir tel. Rezistans teli, yani direnç, şiddet teli. Bu ampulün içerisine elektrik cereyanı, elektrik akımı geldiği zaman bu rezistans telini durmadan sıkıştırıyor, kızıştırıyor. O kadar şiddetli ve hızlı bir şekilde kızıştırıyor ki sonunda o tel kızarıyor, parlıyor, etrafa ışık, ışık saçmak zorunda kalıyor. Etrafa ışık saçmak zorunda kalıyor. Biz devamlı olarak içeride devamlı bir ışığın yandığını görüyoruz. Hayır, devamlı bir şey yok. Elektrik enerjisi o teli saniyede elli defa sıkıştırıyor. elli defa bu şekilde durmadan tahrik ediyor. Saniyede elli defa devam ettiği için hiçbir insanın gözü bu sıkıştırmayı göremiyor, sanki devamlıymış gibi bu ışık intikal ediyor.
Devamlı bir şey yok. Haddi zatında saniyede elli defa yanıp sönüyor, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Bu yanıp sönmedeki kısa zaman aralığını gözümüz takip edemediği için devamlı yanıyor zannediyoruz. Devamlı değil. Bütün fizik bunu ispat etmiştir. Öteden sinema şeritlerini biliyorsunuz. Beyaz perdede bazı hareketler var sinemada. Televizyon ekranında bazı hareketler var. Koşuyorlar, gülüyorlar, ağlıyorlar, düşüyor, kalkıyorlar. Böyle bir şey yok haddi zatında. Gözün yanılmasından meydana gelen bir hadise bu. Zira beyaz perdede ne koşan bir adam var, ne de televizyon aynasında gezen dolaşan kimse var. Hiç böyle bir şey yok. Ya ne var? Cansız resimler var. O kadar çok resim çekilmiş ki, o makinenin merceği, ışıklı merceğinin adesesinin önünden bir resim geçiyor. Yuvarlak bir halka dönüyor. O resim geçerken gözün oraya ilişiyor. O resmin görüntüsü gözünden kaybolmadan ikincisi geliyor. O kaybolmadan üçüncüsü geliyor. Saniyede on altı resim geçince koşan bir adam varmış gibi yürüyen bir resim görüyorsun, ona film ismini veriyorsun. Göz yanılıyor. Gözün üzerindeki görüntü kaybolmadan ikincisi, o kaybolmadan üçüncüsü, o kaybolmadan dördüncüsü geliyor. Hızlı bir resim görüntüsü akıp devam ettiği için sen sinemada, filmde, aynada bir adamı koşarken görüyorsun. Haddi zatında ne böyle bir adam koşuyor ne de böyle bir canlı hareket var. Göz yanılması deniyor buna. Ve bunu bizim gözümüz takip edemiyor. Devamlı kainat değişiyor. Devamlı durmadan bozuluyor, çözülüyor. Her an yuhyi ve yumit olan Allahu Azimüşşan'ın hükmü ve kanunu devam ediyor. Her an yuhyi ve yumit, Allahu Teala öldürür, diriltir, öldürür, diriltir. Ampulün içinde saniyede elli defa sönüyor, yanıyor, sönüyor, yanıyor. Bu sürati takip edemiyorsunuz. Öbürü de öyle. Bunu öldükten sonra dirilmeyi inkar eden bir adam geliyor Hazreti Mevlana'ya, Kaddesallahu sırrahul ali. Hazreti Mevlana'ya geliyor, öldükten sonra dirilmeyi inkar ediyorum ben diyor. Böyle şey olamaz. Ölmüş bir adam nereden daha kalkıp dirilecek?
Hazreti Mevlana sağ elinin şehadet parmağını uzatıyor, şu parmağımla gözlerini kör ederim senin diyor. Ve adam bir şey anlamıyor. Yani ilahi kudreti bu şehadet parmağınla gözüne sokarım manasına kullanıyor. Gözüne sokarım. Ne var bu parmakta? Bakın bakalım. Yumuşak etin içerisinden çıkan bir tırnak var. Sert bir kemik madde. Yumuşak etin içinden sert bir kemik madde çıkıyor. Parmağınızın tam hizasına, ucuna kadar geliyor, ucuna kadar kanlı, canlı, hayatiyeti olan bir tırnak devam ediyor. Parmağınızın ucunu geçer geçmez tırnağınız ölüyor. Kestiğiniz zaman hiç acımıyor. Parmağınızın ucuna kadar canlı, parmağınızın ucunu geçti mi ölü. Her an burada yuhyi ve yumit, öldürüyor, diriltiyor, öldürüyor da Cenab-ı Hak parmağınıza bunu bizzat tecelli ettiriyor. Tırnağınızın üzerinde yuhyi ve yumit olan Allah her an hadisatı takip ettiriyor. Şu canlı tırnağınızı kesseniz kan akar, acır, sızlar, ağrı yapar. Ama parmağınızı kes, geçtikten sonra uzayan tırnağınızı kesseniz acımaz, niye? Ölüdür. Aynı yerde parmağın ucunda hem ölüm hem hayat devam ediyor. Her an ölüyor, diriliyor, ölüyor, diriliyor. Yuhyi ve yumit olan Allah parmağınıza tecelli ediyor. Öldükten sonra diriliş inkar edilir mi? Her an tazeleniyor. Hayatta hiçbir şey sabit değil. Her an taze, yeni, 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 devamlı tazeleniyor. Siz ayağınıza en kuvvetli bir köseleden bir ayakkabı giyseniz, en sağlam bir köseleden ayakkabı giyseniz de devamlı dolaşsanız, altı ay sonra o kösele deliniyor, yırtılıyor. Aşınıyor, yırtılıp gidiyor. Ama bir adam altmış sene yalın ayak dolaşsa ayağı delinmiyor, yırtılmıyor. Niçin? İlim diyor ki o ayağın altındaki derinin içindeki hücreler her daim tazeleniyor, aşındıkça yerine yenisi, yenisi, yenisi geliyor, her saniye tazeleniyor, sen bunun farkında olamıyorsun. Bir ilahi nizam var tabiatta, alemde, üzerinde. Şu kaşlarınızı kökünden tıraş ederseniz kaşlarınızı yerine aynen kaş geliyor. Bu kaşınızın derisinin altındaki hücreler derhal bağırsaklara, mideye haber veriyor. Benim adam kaşlarını tıraş etti, ey bağırsaklar, ey mide, bana gıda gönderin, derhal burada onun yerine aynı kaşı icat edecek, inşa edeceğim diyor. Kaşlar büyümeye başlıyor, bu derinin altındaki hücreler kaşı yapıyor, yapıyor. Kaşlarınız evvelce kaç santim ise o santime gelir gelmez büyüme duruyor. Bir daha büyümüyor.
Ölçüyor, biçiyor boyunu, enini, yönünü, her şeyini tayin ediyor. Ha eskisi gibi olduktan sonra o boyda hemen duruyor. Sana hükmeden bir kudret, yuhyi ve yumit olan bir Allah var. Yeryüzünde ne kadar